Fazla da şans veriyor. Nerede geçen seneki Oğuzhan? Maça ağırlığını hiç koyamıyor. Yani ligde de koyamıyor. Oynadığı maçlarda da koyamıyor. Ya Beşiktaş taraftarı çok şey bekliyor Oğuzhan'dan. Ya bu olmalı Oğuzhan. Benim de beğendiğim oyunculardan.
Atiba Hutchinson.
Kumaşı.
Onun pası. Demba Ba. Demba Ba aldı. Demba Ba ceza sahasına gönderdi. Mihailovic ayak koyuyor. Serdar'a gelmedi. Top yine Beşiktaş'ta. Kerim. Kerim'in pası. Atiba Hutchinson. Atiba. Atiba. Atiba'nın pası rakibinde kaldı. Şimdi hızlı atak şansı Kayserispor için. Diego Bises var. Soluna bıraktı. Beşiktaş savunması yerini alma çabasında 4'e 4 yakalanmıştı ama orada çok fazla çoğalamadı. Kayserispor takımı iyi bir şut gelmedi yandan dışarıya. Slaven Bilic böyle izliyor mücadeleyi. Ligde liderlik koltuğunda Beşiktaş Avrupa Ligi'nde Liverpool'la karşı karşıya gelecek. Ziraat Türkiye Kupası'nda çeyrek final kovalıyor ve Slaven Bilic tüm kulvarlarda başarı istiyor. Maç öncesinde de bu yönde açıklamalarda bulundu Hırvat teknik adam. Ramon Motta, Olcay, Oğuzhan, Demba Ba koşu yaptı. Oğuzhan onun pası Kerim Frei çalımını atamadı. Mihailovic karşıladı yine. Necip, Tolgay, Tolgay, Atiba Hutchinson sağda, Serdar top istemişti. Atiba atamadı ona. Diego Bises var karşısında.
Bak top Atiba'nın ayağında veya Necip'in ayağında. Şu an Beşiktaş'ta oyuncular hareketsiz.